Açıdan bakmazsak, objektif böyle bir yabancı müzik gibi dinlesek kötü bir marş değil. Canlı da bir marş.
Marş derken sözlerini diyorsun.
Hayır, sade müziği diyorum.
Melodisini
Hayır, sözleri tamam.
Melodisini yani.
sözsüz müzik.
Şimdi bana müziği sorduğunuza göre müzikten bahsediyorum.
Evet.
Müziği tek başına dinlediğinizde başka bir ülkenin bir marşı falan gibi dinleseniz kötü değil. Eskiden çok kötü söylendi çünkü çok mıymıntı söylendi. Korkma sönmez diye bu ömürde ölü gidiyordu. Canlandıktan sonra daha da güzel. Ama bu sözlerle bir alakası yok. Yani müzik içeriği olarak değil, bir kere her şeyden önce o prozodi denen söz ve müzik uyumunun birinci kuralına ters. Ayağını yorganına göre uzat derler ya, ayak çok daha uzun, yorgan yarıda bitiyor. Da ra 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 ra. Müzik cümleciği bitti ama laf cümleciği bitmedi, yarıda kaldı. Korkma sönmez bu şafak, daha henüz şafaktayız.
Lar daha yüzen alsın.
Nitekim ondan sonra larda yüzen alsancak diye bir şey, bu lar neresi diye merak ediyordum ben küçükken, sonradan anladım ki o şafağın sonundaki bölünmüş. Tabii bu şekilde bölümlendiği vakit bu büyük bir hata. Buradan da benim sonradan çıkarttığım şey şu oldu ki söz ayrı yazılmış. Bana kalırsa müzik de başka bir şey için yapılmış. Sonradan bu buna yapıştırılınca da tutmamış bu.
Evet.
Ondan dolayı. Şimdi söylenmesinin çok zor olduğu ayrıca doğru. Çünkü çok değişik bölümleri var. Bu şekilde herkesin söylemesi gereken şeylerde melodik yapıları seçmek lazım. Melodik yapıdan birazcık uzaklaşırsınız belki ama çok uzaklaştığınız vakit insanlar bunu söyleyemez. Hani şu Milli Marşı şeyden sonra 12 Eylül sonrası Diyarbakır'da, Mamak'ta zorla dayakla söyletiyorlar filanmış ya. O söyletenleri getirelim kendime. İddia ediyorum işlerinden bir tane doğru dürüst söyleyen çıkarsa <laughs> aynı işkenceyi de yapsınlar bana. Söyleyemezler. Zor. Nasıl olsaydı melodik olurdu? Hemen mesela şöyle olsaydı olurdu. Da ra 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 ram, ra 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 ram. Güzel. Yukarı çıktı. Aynı yapıyı tekrar etti. Tra ra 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 ram, da ra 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 ram, di ra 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 ram, da ra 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 ram. Bu şimdi melodik oldu. Neden? Belirli bir kalıp aldı, başka bir sesten gitti ama gamın içerisinde dolaştı, indi çıktı. Fakat aynı kalıp aynı şekilde devam ettiği için insanın kulağına birbirini takip eden çok rahat bir şekilde gelir. Çok da rahat öğrenir ve söylersiniz. Tabii Akif'in sözleriyle uyumadığını ayrıca unutalım. Bunlar işin müzik yanları. Yani ben konservatuvarda falan hoca olsam, prozodi dersine girsem bunu bir en kötü örnek olarak defalarca anlatmak isterim. Aman böyle şeyler yapmayın sakın ha, bakın bu yanlış diye.
Ama tekrar geriye dönüyorum. Tarihi olduğu yerde bırakmalıyız. Bunları şu veya bu şekilde çıkış nedenlerini de bilerek, içeriğine katılarak katılmayarak, başta söyledim ya ben içeriğinde de katılmıyorum ayrıca, şahsen de katılmıyorum. Laik devlete de uygun düşmediği kanısındayım ama o dönemin eseridir, orada kalsın. Bunları habire böyle değiştirmeye kalkmak. Kenan Evren'in ismini oradan kaldırmaya da karşıyım. Yaptığı bunca kötülüğe, zulme rağmen hayır, o tarihin yaşamış bir dönemidir. O ibret olarak olduğu gibi kalsın orada. Aksi takdirde camilerin minarelerine bakıp ya şimdiki anlayışımıza uymuyor, yıkın şu minareyi, 20. asır minaresini oraya koyalım demek gibi ters bir şey olur. Tarihimize artı ve eksi yönleriyle hepsini birlikte tartışarak, yorumlayarak ama hepsine birden sahip çıkalım. O bizim tarihimiz. Bu marş da aynı şekilde. Bu bulunduğu yerde kalsın derim bütün hatalarıyla birlikte. Üstelik de bakın işe yarıyor. Prozodinin nasıl olmaması gerektiği üzerine örnek teşkil ediyor.
Evet, bunu notaya döktünüz mü? Bu az önce seslendim.
Yok, şu anda geldi aklıma, bir tane daha yapayım, az farkla yine yapabilirim abi.
Evet.
Dert değil, herkes yapabilir. Biraz daha geniş zaman diliminde bakıldığı vakit olaylara insan daha kalıcı bir şekilde bakabiliyor.
Ya o rejim herkesle kavgalıymış ya. Mustafa Bey çıkardı fotoğrafı.
Ya hala kavga ediyoruz işte, yarın yine kavga edeceğiz Allah bilir bugün söylediğimiz laflardan dolayı.
Selahattin Hanım yazık.
Yine savcılarla uğraşacağız, olsun. Bu ülkede doğup büyüyen insanlar bu ülkenin daha iyi, daha güzele gitmesi için üzerine düşenleri yapmak durumundalar. Bunu kimisi çok daha ağır ödüyor. Bizler kendi ödediklerimiz daha hafif sayılır andığımız insanların yanında. Ama daha uzun vadede bakıldığında çok rahatlıkla şunu diyebilirim. Zaten bütün büyük insanlar gibi, bütün büyük sanatçılar, yazar, çizerler gibi insanlığın malıdır. Onu oradan kimse emir komutayla silemez.